Geometrik şekli beraberce çizelim. Şekle baktığımızda şeklimizin çizgilerden oluştuğunu görüyoruz. Demek ki line komutunu kullanacağız. Line komutunu verdim. Uygun bir yer olarak burayı başlangıç noktası olarak tıkladım. Ve ortho mod aktif olacak. Sağa doğru çekiyorum. Şeklime baktığımda 44 eksi 24'ten 20 kalıyor. 20'yi 2'ye böldüğümde buranın 10, buranın da 10 olduğunu tespit etmiş oluyorum. 10 enter. Yukarı doğru 8 enter. Sağa doğru 24 enter. Aşağı doğru 8 enter. Sağa doğru 10 enter. Yukarı doğru baktığım zaman 40 eksi 18'den 22 yapar. 22 bölü 2'den 11. Burası 11. Burası da 11 oluyor. O zaman yukarı doğru 11 enter. Burada burası 18 olduğuna göre yarısı 9. Yani 9 yukarı gidecek, 9 sola gidecek ve bu noktaya gelecek. O zaman şöyle yapıyorum. Sola 9 gittiği için eksi 9 virgül, yukarı 9 gittiği için 9 enter. Şimdi 9 sağa 9 yukarı gittiği için 9,9 yazıp enter'a basıyorum ve yukarıya doğru 11 birim enter. Sola doğru bakıyorum, şurası kaçtı? 10 birimdi. 10 enter. Aşağı doğru 8 enter. 24 sola doğru 24 enter. Yukarıya 8 enter. Sola 10 enter. Aşağı 11 enter. Şimdi burada 9 sağa 9 aşağı gidiyor. Yani 9 virgül eksi 9. O zaman 9 virgül eksi 9 enter ve burada da Burada da şurası 9 sola doğru olduğu için eksi 9 ve aşağı doğru olduğu için virgül eksi 9 yazıyoruz. Hemen eksi 9 virgül eksi 9 enter ve aşağı doğru 11 enter enter. Böylece şeklimizi tamamlamış olduk.